1402 tarihinde Ankara'nın Çubukova'sında başlayan bu büyük savaşta başlarda Yıldırım Beyazıt üstünken merkezdeki tımarlı sipahilerin Timur'un tarafına geçmesi ve Timur'un komutanı İsenbuga'nın filleri sakladığı ormandan çıkartmasıyla savaşın seyri değişti. Yıldırım Beyazıt, Ümera'nın kaçma teklifini reddederek şerefiyle ölmeyi tercih etti. Elindeki baltayla üzerine gelenleri tek hamlede öldürmeyi başarıyor. Kalabalık Timur ordusuna dayanamadı. Beraberindeki oğulları Musa, Mustafa Çelebilerle ve bazı devlet adamlarıyla esir düştü. Esaret altındaki Yıldırım Beyazıt, Timur'un kendisini Semerkant'a götüreceğini anladığında yüzüğündeki zehri içerek kendisini öldürmüştür. Bu savaşın tarihe bıraktığı izler yaşandığı yer Ankara'da hala görülmektedir. Timur'un en önemli komutanı İsenbuga'nın adı günümüzde Ankara Havalimanı Esenboğa olarak bizi karşılamaktadır. Savaşın seyrini değiştiren fillerin saklandığı yer ise Filsaklar'dan Pursaklar olarak günümüze gelmiştir.